Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed fil evvelin vel ahirin ve fil mele'il ala ila yevmiddin. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmin bil hayr. Zikir meclislerinde bulunmak. İki cihan güneşi sallallahu aleyhi ve sellem Efendim buyurdular. Allahu Teala'nın yeryüzünü bir baştan bir başa dolaşan melekleri vardır. Bu melekler doğudan batıya doğru dolaşarak zikir ehlini bulmak, onları ziyaret etmek isterler. Zikir ehlini buldukları zaman da biraz dinlerler, sonra da onlarla birlikte zikre dalarlar. Diğer melekleri de bu zikre, zikir meclisine davet ederler. Böylece bütün melekler burada toplanırlar. Onların yaptıkları zikirle yeryüzünü ve gökyüzünü kaplar. Zira meclis dağıldıktan sonra bu melekler de makamlarına yükselirler. Allahu Teala Hazretleri bu gelen, gelen meleklere nereden geliyorsunuz der. Aslında Allahu Teala her şeyi gizli ve açık olan şeyi bilmesine rağmen rağmen zikir ehlinin tazim etmek için bu melekleri maksatlı olarak konuşturmak ister. Kısacası asıl maksat zikir ehlinin yüceliğine ve mertebelerini ululuğuna belirtmektir. E evet, böyle Allahu Teala o meleklere kullarım ne yaparlar, ne söylerler diye sorar. Melekler cevap verirler. Ey Rabbimiz, kulların sana hamd ederler, seni tesbih, tehlil ve tekbir ederler. Allah sorar, beni gördüler mi? Melekler cevap verirler. Vallahi onlar seni görmediler. Görmüş olsalardı haller nice olurdu. Görselerdi halleri çok güzel olurdu. Onlar benden ne dilerler? Onlar senden cenneti dilerler. Peki onlar cenneti gördüler mi? Hayır, vallahi görmediler. Eğer görmüş olsalardı şüphesiz onu daha çok isterlerdi. Peki onlar neden korkarlar? Cehennemden. Cehennemi gördüler mi? Hayır, görmediler. Şayet cehennemi görselerdi haller nice olurdu. Cehennemi görselerdi daha çok korkarlardı. Ey Rabbimiz, bu kulların senden af dilerler. Ey meleklerim, şahit olunuz ki onları affettim. Hepsini istediklerini verdim. Onları kork, korktu, kork, korktukları şeylerden kurtardım. Emin kıldım. Rabbimiz onların aralarında bulunan falanca kulun onlardan değildi. Bir ihtiyacı gidermek için o meclise gelmiş ve orada oturmuştu.
Bir diğer rivayete göre de ise melekler filan kulun onlardan değil, değildi. Her ne kadar onların arasında bulunsaydı da tesadüfen yolu oradan geçti için onlara görüp yanlarına oturdu. Fakat asıl maksadı onlarla oturup zikir yapmak değildi derler. Yüce Kerem sahibi, şefkat önderi ve zikir ehlinin sevgilini olan Allah bunun üzerine şöyle buyurur. Onlar öyle bir taifedir ki onlarla beraber oturanlar şaki olmazlar. Binaenaleyh o günahkar kulumu da ve o zikir meclisinde buluşunla, buluşundan dolayı affettim. Bir gün Davud Aleyhisselam Allahu Teala fazla zikrediyor ve bir nevi kurulanıyor. Allahu Teala hayvanatın zikirlerini bildiriyor. En aşağı zikir çeken eşek günde beş bin defa Allahu Teala zikrediyormuş. Kurbağa on bir bin defa, koyun yirmi bir, yirmi bin defa ilahi ente maksudu ve rızake metlubu, horoz yirmi üç bin, bülbül de yüz bir bin defa. Ey kardeşlerim, acaba bir zikir yönünden bir eşek olabilir miyiz? Ve eşekle koşu yapacağız, hedefimiz bülbül olacak. Ve ahir davana ve ahir davana velhamdülillahi rabbil alemin.